Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar. Evet. Bir hafta Oyun Pros'un en son video çekelim. Yine oynuyoruz. Bu tür gelmesini istiyorsanız 20 like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün mücadele var arkadaşlar. Mücadele oynayacağız. Gördüğünüz gibi ikili mücadele geldi arkadaşlar. Mücadelede böyle çift hesaplaşmalar falan var. Bunları size göstereceğim ama öncelikle dükkanda ücretsiz bir şeyimiz var arkadaşlar. Onları alalım. Evet, bu geleli bayağı olduydu. Allah burada gitmemiş Allah'tan. Ana hesaptan almıştım ben ama burada almıştım. Yani Tolgars kanalında almıştım. Tolgars hesabında da Tolgas'ın kanal hesabında falan. Uf, kanalı çek göstermedim. 5 elmas vardı işte, aldık beleş. Yine beleş aldık arkadaşlar 5 elması. Sıkıntı yok. Burada yine indirimde karakterler falan filan var yani, kostümler. Arkadaşlar. Evet, mücadeleye gelelim. Mücadelede Kaya Savaşı var arkadaşlar. Birinciye 150, ikinciye 150, üçüncü zafere de 300 altın veriyor. Sonra karanlık geçit var. Maximus'un 304, 300, 300, 400 veriyor. Sonra bolluk ve kıtlık var arkadaşlar. Büyük kutu veriyor 3 tane üçünleri. Sonra en sona mega kutu veriyor. Bugün oynayacağız, bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle bir tane rozetimizi biz rozeti deneyeceğim. Evet. Buraya arkadaşlar hangi rozeti koyalım ya? Buraya bu rozetimizi koyalım. Buraya da koymuştuk. Buraya da bu rozetimizi koyalım arkadaşlar. Evet, karakter olarak Kaya Savaşı'nda hangisini seçsek diyorum. Az bir dursun. Kaya Savaşı neymiş? Esas hesaplaşma ne? Kafatası Deresi. Kaya Savaşı'nda Rosa gider ya. Bence Rosa ile gidelim ama aksesuar falan. Sağlanan saklanan tüm düşmanları 100 hasar alır diyordu. Evet. Ve 3 saniye boyunca yavaşlatır. Rosa etrafı. Bu bir dursun. Rosa çalan içinde 200 puan iyileşir. Güzel. Tamamdır arkadaşlar, hadi oynayalım bakalım. Like atmayı unutmayın bu arada. Oyun Pros'ta da yine haftada bir de olsa video atmaya savaşıyorum yani, bir şeyler yapıyorum. İkili mücadele. Siz de oynamadıysanız oynayın arkadaşlar. Çift hesaplaşma bu arada yani. Ben yine tek sandım abi, vardı. Ha, oynamıyor bizim Daryl işte. Biraz da bu sıkıntı. Random oynamak biraz da sıkıntı ediyor arkadaşlar işte. Ya ne yapalım arkadaşlar? Random oynuyorum. Arkadaşımla oynayamıyorum. Çünkü arkadaşlar arkadaşım yok.
Tamam arkadaşlar, biz de böyle tek oynuyoruz. Bu arada şu yeşil telefon var. Güzel, boşuna aksesuar koymuş. Şunu da alayım ben. İçinden bir ismi diyor falan ama hadi inşallah be. Bizim Daryl oynamaya başladı artık, bot mu oynuyor yoksa Daryl'ın kendisi mi oynuyor bilmiyorum. Ha doğru. Grom var. Bizim arkadaş takliye geldi. Bu arada bot da oynuyor da olabilir çünkü o orada bayağı beklediydi. Bulaşsak mı arkadaşın gelmesini biraz bekleyelim bari. Hani bot da oynasa falan filan az çok en azından bir işe yarıyor. Anlar şimdi bakalım, oynuyor, direkt oynuyor. Bot değil bence ya. Dur bakalım. Grom'un dibine kadar bir gidebilsem. Az bu tarafa gelse. Takliye gel. Grom takliye geldi, güzel. Grom takliye getirdim ama Surge'ü de öldürmemiz lazım. Yoksa Grom yeniden doğacak. Ben öleceğim. Abi aldım. Surge'ü de aldım. Grom'la Surge artık gitmiş oldu. Güzel güzel. Az kala ölüyordum. Ultimi sayesinde biraz da işe yaradı. Bizim arkadaş takliye geldi. Bulaşmayalım o zaman pek. İkinci olunca sayar herhalde kazandığımız ama ikinci olunca sayar şey üçüncü birinci mi sayıyor ikinci. Abi öldüm ya. Bizim arkadaş doğdu, hadi iş yaparsa şu anda biraz enerji alabilir. Bizim enerjileri de bu taklitçiler aldı ya. Abi ikinci olduk herhalde. Benim ölmem kötü oldu. Bizim Daryl zor alır. Ben de olsam zaten sıfır olacağım. Sayacak mı bakalım ikinciye? Saymaz ya. Sayıyor herhalde değil mi? Abi saydı, güzel. Üçüncüye saymaz herhalde. Yok abi, üçüncüye saymaz. Zaten normal maçlarda da ikinciye falan kupa veriyor. Görevlerde falan da ikinci sayılıyor. Güzel. İlk maçı aldık. Bakalım ikinci maçı alabilecek miyiz? Rosa ile iyi gidiyoruz. Bence bir Rosa ile biz devam edelim. Bakalım bakalım. Arkadaşımız olsaydı oynardık be. Arkadaşımız yok işte. Neyse uzatmayalım, oynayalım bakalım. Adem bayağı enerji falan da toplamıştık. Şimdi yine bir enerji toplamamız lazım. En az bir 3-4 tane bir toplamamız lazım ilk elden. Mesela geri sesi gitti çıkıyor. Edgar. Öldük mü? Ya abi Edgar iş çıkardı ya. Gitti arkadaşlar. 3 tane kaybetme hakkı vardı bu arada, onu göstermeyi unuttum herhalde. Görmüşsünüzdür herhalde inşallah. Biraz gerekti. Şimdik. El Primo'yu alabiliriz.
Bakalım hadi El Primo iş yapar inşallah be. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Mücadele yaptıktan sonra belki biraz daha oynarım ama sadece mücadele yapıp videoyu da bitirebilirim. Ya da belki biraz dediğim gibi biraz daha oynayabilirim mücadele bittikten sonra da. Mücadeleyi doğru dürüst oynayabilsek, şöyle bir kazanabilsek adam gibi. Güzel olur, mücadeleyi bitirir bırakırız ya videoyu da. Ne yapalım, bu rozetleri de bu arada hep beleş aldıydık anasını. Yılbaşı için beleş veriyorlardı baba ya. Colette. Colette güzel. Hop, Edgar. Oğlum orada bir patlasaydı oranı boşa git. Ben bir şeyimin hiçbir şeyimin boşa gitmesi. Ben sevmedim şey bir şeyimin boşa gitmesi. Bana Balli'yi alasım geldi şimdi. Ne olacak? Hop Daryl. Ya şu Penny'nin ultisini biri kırsın ya. Oğlum kimse de ölmüyor ki, pusmakla da geçmez bu iş. Ölse bile kimse ölmüyor dedim, bak herkes peş peşe öldü ama takım. Harbi her takımdan bir kişi öldü şu an. Ama arkadaşı ölmedi hiç. Pusmak da biraz işe yarayabilir ya. 5 enerjimiz var aslında, enerji de biraz iyi yani. 5 enerji biraz bize yeter. O Edgar'ın ultisi var. Colette gitti. Doğru. Ultimin olması güzel oldu biraz. Şu Penny'nin ultisini alın ya. Spike sen onu da mı alamıyorsun? Ananı babanı. Gebereceğiz. Evet takım içinde şu an. Savaşasım var biraz. 2'ye mi yetiyor yine biraz alacağız. 300 altın mı alacağız? Yok yine 150 alacağız. Spike'le oynasak aslında biz yine hep. Penny. Penny'ye atlasam mı? Atlayayım be. Ya ama biraz kastı adam, kaçtı ya o ara. Lan Edgar. Ya Colette olmasa Edgar'a biraz saldıracaktım. Abi bir takım daha gitsin bari askere ya. Edgar, Edgar. Güzel. Edgar'ın olması güzel oldu ve takım 2'ye indi. Maçı yani kazanmış sayılıyoruz yine artık. Arkadaşım enerjilerini alsaydım keşke. Of ya, bir tek Stu kaldı. Stu'nun canı da yoktu ama benim canım azdı biraz, oyundan dolayı öldüm. Stu'yu da alırdım rahatça ama. Evet, ikinci zafer de yaptık. Arkadaşlar bu spor yapıyoruz biraz bak. Bu sefer de kazanırsak 300 altın alacağız ve Kaya Savaşı'nı bitirmiş olacağız. Bakalım. Güzel gidiyoruz. İnşallah gebermeden Kaya Savaşı'nı rahatça bitiririz. Bu maçı da halledelim bakalım. İkinci olsak da sayılıyor Allah'tan. Sadece birinci saysaydı biraz sıkıntıydı. O zaman zaten ben hiç kazanamazdım.
Shelly yap bu sporu. Shelly onların hepsini sen alır mısın? Alırsın herhalde. Bir tane daha kutu var. Kimseye bir şey bırakmayalım. O kutuyu da ben alayım o yüzden. Güzel, 4 enerji. Biraz pussak mı acaba yine? 3 takım kaldı mı dalarız yine, bir şeyler yaparız. Takım şu an gitse fazlalık biraz. Doğru. Patlayın lan. Allah, uğraşmıyorum. Crow. Bir takım gitmiş güzel. Bir takım gitmiş, bir takım. Aramızdan ayrıldı be. Patlayın. Grom patlasana ya. Daryl patladı güzel biraz. Daryl yine patlasaydı ben onu atlasam öldürsem. Abi takım arkadaşı gitti. Kötü bir şey yaptım ben ya. Ya abi üçüncü olduk var ya, ikinci olamadık mı? Ya of ya. Bence ben mücadeleden sonra biraz oynayacağım. Yoksa hem video kısa olacak hem de yani biraz şey olacak. Haftada bir geliyor zaten. Az yani 20 dakika var olsa yapalım. 20 dakika olur mu? Olmaz herhalde. Ben bunlara bulaştım, biraz da artistik yaptım ben lan. Öldüm. Çok artistik yaptım, çok. Acayip bir artistik yaptım ve bizim arkadaş takliye geldi herhalde. Geldin mi takliye? Geldi geldi. Biraz geldi. Dur bakayım ölecek mi? Oo, taret oraya niye koyuyorsun? Arkadaşlar takliye geldik. Ve gittik. Bu arada ana kanalım bu, yan kanalım oluyor. Ana kanalım arkadaşlar Tolgars kanalına da abone olmayı unutmayın. Bitti. 10 elmas verdim oluyormuş aslında da. Gerek yok abi. Daha kazanamayız. Kaya Savaşı'nı bitirseydim. Ondan sonrakini falan bitirseydim olmadı. Biraz daha şey yapardık. Evet. Biraz daha oynayacağım bu arada arkadaşlar. Bu bakalım. Broken Root yapabilir miyiz? Bu arada şuraya ne koyabiliriz? Güzel bir şey yoksa koymayacağım daha. Karakterlerden koyamam da başka. Yok tamam koymayalım ya. Eş dursun. Pınar başından bulanır canım oy.
Bir de öyle işte oynayalım bakalım. Bak işte az bir şeyler öyle kupa kasacağım. Oynayacağım artık, kasabilirsek oynayabilirsek oynayacağız. Kasacağız, bir şeyler yapacağız, sonra videomuzu sonlandırırız artık arkadaşlar. Artık kısa videolar yok baba. Ha, babam gelene kadar en azından böyle geçiniyoruz uzun videolarla. Artık Minecraft, Clash of Clans o kadar uzun olamaz arkadaşlar. Arada bir belki olur. Babam o kadar uzun kalmıyor zaten buralarda da. Geç işleri falan vardı. İşler uzadı, bir şeyler oldu. Öyle bir ay falan kaldı yani geçen de bir ay kaldı arkadaşlar. İşleri falan uzadı. Bir şeyler oldu böyle. Amcamla dedemle falan biraz işleri vardı, onların uzadı. İşte öyle. Hep böyle kalmıyor genellikle. 2 hafta fazla hatta hafta kalıyor. Bazen kalıyor gidiyor yine. İş iyice. Ama arkadaşlar şunu diyeyim, Ramazan'da bir ay kalıyor mecbur. Çünkü Ramazan hani bir ay. Ramazan'da full burada kalıyor ya. Şehir dışında falan sıkıntı çıkıyor ya arkadaşlar. Oruç oruç tuttuğu için. Oruç abi canı çok azdı. Yanına bir tane koysa belki öldürürdü beni. Çünkü 11'lik vardı. Ben de ona tek atardım ki de. Bilmiyorum ama canı çoktu. Abi öldüm oradaydı değil mi o? Neyse ya, ikinci olduk. Öyle işte arkadaşlar. Ramazan'da yani bir ay kalıyor yine. Arada bir yine öyle iki bölüm şey iki bölüm demişim. Bir saat falan çekerim yine de. Genellikle yine 20-30 dakika falan. Yine iyi ya o kadar. Bazen hani olmadı en fazla 40 dakika falan çekerim. 40 dakika falan. Bir saatte çekerim ya belki bir sıkıntı falan olmazsa. Hop. O enerji benim. Haram ederim. Nur başından bu haram olsun lan. Oğlum öldük ya. Biz öldürüyorduk abi. Mermim bitti ama ya. Arkadaşlar. Bu arada hangi şehirde oturuyorsunuz? Oralara kar yağıyor mu ya? Bizim biz Samsun'a çok kar yağıyor ya. Ama bir türlü tutturamıyoruz arkadaşlar. Kar yağıyor yağıyor tutmuyor baba. Vallahi arkadaşlar buralara kar yağıyor ama tutmuyor baba. Ulan bilmiyorum ha. Ulan oyun kasıyor dur. Biraz takliye geleceğiz gibi gözüküyor. Oğlum oyun kasıyor. Sen takliye geldin mi? Hayatımda hiç. Tor. Öleceğim mi? Öldüm. Onu da alamadım. Üstelik o kadar ultiyi bastık. Abi oyun kastı. Allah Allah, oyun kastı arkadaşlar ya. Sıkıntı yok. O zaman ben bu oyunu halledip gelirim şimdi. Evet, bir oyunu halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam.
Yaptık. Tam tamına 1110 point kişiler ona yıldız puanı bir tane var. Oynayalım, görelim, edelim arkadaşlar. Ne başından bulanır canım ay. Yani yağıyor oralara kar arkadaşlar. Yorumlarda yazın hangi şehirde oturuyorsunuz, oraya yağıyor mu falan. Yazın yorumlara, buralara yağıyor ama tutmuyor be. Samsun böyle işte arkadaşlar. Bilen de vardır yani Samsun. Ama tabi Samsun'un başka ilçesinde oturuyor olabilir. Bizim köylere bayağı ya. Bugün dedem gelecek. Bize gelmeyecekti de yani Samsun'a gelecekti. Gelemedi, kar yağıyor kar. Canım doğru. Bak yine Max öleceğiz. Tek gel lan sen. Takliye gel. Adamı. Adamı adam ed. Oturtururlar direkt. Şu karlı bir ölebilir mi? Öl lan zibidi. Püre patatesi. Takliye gelirsin işte öyle. Orada oyundan çıktı, ne yaptı Allah bilir. Brock tamam ya, 10 rütbeyi geçtik bile zaten. Hatta 11 de yapabilirdik de ne iyisi gerek yok. Yok bakalım şimdi hangi karakterle oynasak, hep aynı karakterle oynamayalım ya. O zaman benim kupa kasma falan gelemiyor zaten. Yani hesaptan olsun, ana hesaptan olsun bir şeyler oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Dynamike'le oynuyoruz. Dynamike çıkanda benim hiç oynamamışık ya. O yeni skin skin ben oynayalım. Ile. Evet, açılabilirse. Şimdi sıfır kupa olduğu için biraz rahat oynarız diyeceğim de bize hiç belli olmaz. Biz noob olduğumuz için, herkes bizi öldürdüğü için arkadaşlar hemen takliye gelebiliriz yani. Evet bakalım, takliye gelmeden oynamaya savaşacağız arkadaşlar. Hadi baba şunları toplayalım. Seni de topla baba. Seni de topla. Bakıyoruz mu burada? Uf, erkekler çok var. Enerjilere bak, o kadar enerjimiz var ama Dynamike var ya. Dynamike'de isabet ettirmediği sürece bir halta yaramıyor enerjiler. Ananın babanın enişten o dümdüz gittim lan. Çok artistlik yaptım. Oğlum seni takliye getiririm ha. 12'lik Dynamike var oğlum karşında. Kimsin lan? 12'lik Dynamike'den 12 yaşındayız baba burada. 12 tane kasım var ha. Takliye gel lan. Oğlum ölmezsen seni öldürürüm. Abi kadar canı vardı, gebermedi ya.
Seni gibi yeğenim. Ben birinci lan. Tamam yeğenim. Şöyle bir patlat bakayım. Orada da kimse yok kesin. Onun varmış lan. El Primo bacanağı varmış. Ulan bu lan yürü yürü o tarafa yürü. O da ulti attık ha. Öl bakayım bacanak. Öldürecektik valla. Dynamite ilk defa böyle oynadım ha videonun şerefine. 14 yükümüz oldu bir de. 88 de jetonu verdi. Kan kupayı da verdi baba. Bu arada arkadaşlar hani böyle artı kupa kazanıyorduk. Tek hesaplaşma vardı ya öyle. Adam öldürdükçe 2 kupa veriyordu falan filan. Onun yerine düello geldi ya. Zaten biliyorsun düello geldi tamam da onu düello gelince onu kaldırdılar ya. Çok kötü oldu. Aslında güzeldi. Son zamanlarda ben pek oynamıyordum, oynayamıyordum, edemiyordum. Bir şeyler oluyordu ben öleceğim. Öyle oluyordu ama yine de yani belki millet falan kaldırdılar onu ya. Düello duruyor ama değil mi? Buradan gelecek aha. Bir gün 20 dakika kalmıştı en son. Birazdan gösteririm. Sonunda gösteririm yine. Ana hesapta yine gösteririm. Videonun sonunda unutmazsam göstermeyecek mi? Ben yine birazdan göstereyim ya. Bunu da unuturum ben. Abi koca Barley beni öldürmesin diye koca ulti attım, atmayacaktım ama yine öldürdü beni. Neyse. Ben ondan önce son öldüm herhalde. Arkadaşlar. 6 kupa aldık. 4. olduk. Güzel. Second yok. Devam ki ediyoruz. Evet, Oyun Pros kanalına da arada böyle videolar geliyor işte arkadaşlar. Daryl enişte. Ulan ben Daryl enişteyi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Enişte. Ananı avradını satayım seni. Kutuya niye attın? Ya abi bazen ota basmak beni işte böyle sinir ediyor. Millet de boşuna basmıyor değil ya. Otomatik basınca böyle oluyor işte arkadaşlar ya. Otomatik bastım, ulti direkt nereye gitti? Kutuya gitti. Ultiye basmaya da gerek yoktur neyse. Daryl biraz noob'tu. Aldık sonunda işte. Öğretmeyelim. Güzelce oynuyoruz yine. Biz proların prosuyuz lan. Siz kimsiniz oğlum? Artist mi? Artist ne lan? Oğlum pazarda. Arkadaşlar espri be. Doğru taktiğe gelin. Taklitçiler. Taklitçi tayfa. Ananı avradını ya. Gene ulti kutuya gitti. Abi artık ota basma işini bırakmamız lazım ufaktan. Rosa %100 geberip gidiyordu öbür dünyaya. Ama benim oturum sayesinde bitmedi. Evet, videonun sonunda gösterecektim ama göstereyim var. 23 kupa aldık vardı. 28'e de.
Uy, yine bir büyük kutu açtı. 40'a tamamlıyoruz. Bitirdik arkadaşlar ödül tarafını ya bayağı. 40 tane alınca kutu açım gelir. Evet, gördüğün gibi 20 saat 53 dakika kalmış arkadaşlar. Yeni sezonun gelmesine. Yani kısacası bugün günlerde ben bu videoyu çekerken pazar arkadaşlar. Bu video pazartesi yayınlanacak muhtemelen, zaten pazartesi. Pazartesi saat 14.00'da yayınlanır herhalde. Yeni sezon gelecek. Yeni sezonun tanıtmasını arkadaşlar. Hem Tolgars kanalı hani demişim. Tolgars kanalına çekeceğim ama arkadaşlar. Şöyle bir şey var ama. Hem Tolgars'a hem de Oyun Pros kanalına çekebilirim. Siz de çekmemiş videoya. 20 bin like patlatın. Şaka lan. 20 bin like de yani fazladır. Hani 20 bin like derken 20 like. Hadi size işte şimdi o zamanı çekeceğim şimdi, yani yarın çekeceğim. Muhtemelen gelir gelmez çekerim yani yarın. O yüzden siz hadi size kıyak. Bu video yayınlanır yayınlamaz siz bir 10 like atar bu kanalda yayınlayacağım. Yani hem Tolgars kanalına hem bu kanala. Yani başlarken Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyemeyebilirim. Sadece Tolgars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar derim belki. Çünkü Tolgars'a çekeceğim ya. Bu videoyu buraya da yayınlarım yani. Hem Tolgars hem buraya aynı videoyu yayınlarım muhtemelen. Ayrı ayrı video çekmeyle uğraşım artık. Ben belki ayrı da çekebilirim. Ama sırf Oyun Pros'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Tolgars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yani ikisine de ayrı başlamak için sırf iki video çekmeye gerek yok. Yoksa aynı şeyleri göstereceğim zaten. Sırf başını halledebilirim ya. Başını değiştiririm belki. Tolgars'ı ayrı, Oyun Pros'u ayrı, başını hallederim. Ben. Bir şeyler yapacağım arkadaşlar ya. Hani yüzden 10 like atın da buraya, bu kanalı da yayınlayayım yani. Ama yayınlamayı da düşünüyorum yani. Ama 10 like atarsanız tabi hiç düşünmeden direkt yayınlarız da baba. Bu arada takliye geldik. Ve videomuzu sonlandıralım artık arkadaşlar. Evet, bugün de mücadele oynadık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz 20 like atmayı ve abone olmayı unutmayın.